Can. Can! Ay!
Ne oldu? Öpmeyecek misin?
Serseri. Aa! Ay! Şey gibi bir şey oldu şimdi. Siz şimdi şaşırdınız değil mi? Ben niye durup dururken ortağıma sarıldım diye.
Burada böyle bir şok dalgası yayıldı. Ablacığım açıklamak ister misin?
Sarıldım. Sarıldım çünkü... Ben her şeyi biliyorum. Her şeyden haberim var benim. Tüm çıplaklığıyla. Her şeyi biliyorum.
Ah be abi, dayanamayıp söyledin değil mi Sanem'e? Hı? Sanem'e diyorum, söyledin değil mi dayanamayıp?
Ha evet. Evet öyle bir günah işledim ya. Kıyamadım. Aradım söyledim evet.
Aradı söyledi.
Evet.
Her şeyden haberim var demiştim size. Ama ben size söylemedim. Sürprizi kaçmasın diye söylemedim.
Aynen.
Neymiş bu güzel haber? Bu sürpriz. Sen aktarmak ister misin?
Arkadaşlar krem işini çözdük. Artık Cemal diye bir sorunumuz yok.
Bu işte be.
Çok rahatladım, kurtulduk.
Kurtulduk kımıl zararlısı gibi herif.
Artık bir öpücüğü hak ettim bence.
Serseri.
<laughs> Ya bunlar ne oluyor oğlum öyle her fırsat.
Şimdi diyeceksiniz ki yine niye sarıldı, zaten haberi vardı diye. Ama ben bu haberi her duyduğumda o kadar mutlu oluyorum ki, o kadar seviniyorum ki kendimi yine tutamadım. Değil mi ortak?
Nasıl oldu bu iş peki?
Ürünlerin lisansı yokmuş. Biz de Can'la polise haber verdik.
Baskın yapıp konuyu kapattılar.
Baskın yapıp konuyu kapattılar.
Aferin lan Tapkan.
Tamam, şahane oldu bu iş, şahane.
<laughs>
Çok sevindim.
Bu arada Yiğit mektup bırakmış bana. Kanada'ya yerleşmiş. Amerika'daki yayın evi ortaklığını da bana devretmiş. Yani sürekli güzel haberler alıyorum.
Aa, <laughs> ne kadar.
Allah süper ya. Anca gider zaten.
Ya gitti vallahi.
Sarıldı. Yine sarıldı. <laughs>
Ay yine yaptım. Aynı şeyi yine yaptım.
Çok güzel bir gün demek ki arka arkaya güzel haberler alıyoruz. O zaman ben herkesi hazır burada yakalamışken yeni kampanyamızın briefini sizle paylaşmak istiyorum. Yat yarışı kampanyası.
Yat kampanyası.
Yat kampanyası.
Evet.
Bravo, yapmayacağım.
Bravo. Yat kampanyası. Bundan da haberim vardı. Şaka şaka, bundan yoktu.
Can?
Neden sarıldın bana?
Bu soruyu şu anda benim sana sormuş olmam gerekmiyor muydu?
Sen hangi anlam bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Yo.
Bittim zannettin yine.
Yo.
Aklın çıktı.
Yo.
Bugün hava çok güzel değil mi?
Yo. Evet, çok güzel. Ama biz ne güzel havalar gördük Can Bey. Yani hava güzel diye de toplantıyı ihmal etmemek lazım.
Can Bey mi yine?
Evet. Çünkü ortak olduğumuza göre
Öyle tabii. Ortak.
toplantıya geçelim o zaman ortak. Yat yarışı kampanyası için elimizde hala bir şey yok yani. Can bari sen bir şey anlatsan, tekneyi anlat, denizi anlat, ne bileyim rüzgarı anlat. Şu anda bize ilham geldi geldi. Gelmedi, bu işte kaybettik, geçmiş olsun.
Hani böyle sen gidiyorsun ya, böyle aklına esiyor, çekip gidiyorsun, arkanda insanları bırakıyorsun. Hani bir gün geliyor ve gidiyorsun. O gün nasıl bir gün oluyor mesela?
Deniz benim için bir çeşit kendini bulma yolculuğu.
Not alıyorum.
Her yeni gördüğüm yer kendimde keşfettiğim bir yer oluyor aslında. Gidebilmek bana özgürlüğümü hatırlatıyor. Neyse ben bir şeyler düşüneceğim.
Okey. Not aldın mı CC?
Aldım aldım, özgürlük.
Özgürlük. Geliyor.
Sanem.
Hayrola, benim eski teknem ne arıyor burada?
Senin teknen.
Sattığım teknem.
Ben Amerikalı yapımcıdan sözleşme bedelini istedim. O da gönderdi. Ve tekneni geri aldım.
Bravo, vallahi büyük hareket, bravo.
Nasıl yani?
Belki sonra anlatırım. Karışık biraz.
Sanem, yani çok, gerçekten çok çok teşekkür ederim ama 2 dakika baş başa konuşabilir miyiz?
Tamam.
Teşekkür edecek herhalde.
Yok ya, ne oldu şimdi birden?
Sanki.
Sanem, ya ben bu tekneyi kabul edemem.
Neden? Sen beni bırakıp gitmemek için sattın tekneyi. Neden kabul edemezsin?
Ben sattım çünkü satmaya ihtiyacım vardı. İhtiyacımız vardı hepimizin buna. Ama şu an tekneye ihtiyacım yok.
Var. Bu tekne senin özgürlüğün. Bu tekne senin ruhun. Bu tekne senin karakterin. Bunun hiçbir para karşılığı olamaz zaten. Bu benden sana bir hediye değil ki. Benim için aslında olmadığım bir adama dönüşmeni kabullenemem Can. Benim için bir kafese girdin. Ben sadece kafesin kapağını açıyorum sana. İster kabul edersin, ister etmezsin. Karar senin.
Aa, ne oldu şimdi yine? Ay ne oldu, ben hiçbir şey anlayamadım. Yine mi tartıştılar?
Anlayamazsınız efendim. Anlaşılmıyorlar çünkü. Anlaşılır değil. Anlaşılabilir bir şey değil. Anlaşılabilir değil. O yüzden anlaşılmıyor. Hı?
İlhamın bol olsun.
Teşekkürler. Hoş geldin, gelsene.
Bölüyor muyum?
Sen beni çok sık bölüyorsun.
Demek ki aklın hep bende, güzel.
Tekneyle ilgili bir karar verebildin mi?
Sen beni ne zaman kararsız gördün?
Tamam, benimle de paylaşacak mısın peki?
Tahmin edebilecek misin? Ben daha çok onu merak ediyorum aslında.
Yani kabul etmeni istiyorum. Ettin mi? Can neden kıvrandırıyorsun beni şu anda? Söyle işte.
Yani seni baya baya sevdiğime göre
Ettin. Kabul ettin. Ya Can.
ettim. Seni bir daha üzmemeye yemin ettim.
Serseri. Ay çok pardon. Annem mi diyeceğim ama kesin odur. Ha annem. Yanılmadım. Anne.
Çocuğum. Anne.
Dönmüşsün.
Vallahi dönmesem babanızı bulamayacakmışım yerinde ya. Sen benim hasretimden ye şekeri ye karbonhidratı. Annesi babası evden gitmiş çocuklar gibi bir yaymış bir yaymış. Ay ne periz kalmış ne bir şey anacığım.
Allah Allah. Yok yok kızım öyle değil. Sen annene bakma, abartıyor annen. Öyle bir şey yok. O ne be?
Hı?
Kimin kolu o? Kol mu o?
Kol ha. Kol benim. Benim yani komple. Sadece kol değil. Nasılsınız Mevkibe Hanım? Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne o öyle çocuğum? Mumlar mı şey yapmışsınız? Ne mumlar mı yakmışsın? Ne onlar mı öyle?
Biz öpüşüyoruz.
Denmez öyle.
Artık kitapla öpüştüm ya. Vallahi yaz yaz kafamı kaldıramıyorum. İkinci kitabı başladım da anneciğim ben ara vermiştim. Artık yeter dedim. Ondan sonra Can geldi. Beni ziyaret etti.
He. Anladım. O zaman ben seni tutmayayım çocuğum. Tutmayayım. O zaman hadi size kolay gelsin. Hadi. Allah zihin açıklığı versin çocuğum.
Hadi öpüştüm. Hadi görüşürüz, öptüm. Ben en iyisi komple kapatayım. Rahat edemeyeceğiz çünkü böyle. Evet. Nerede kalmıştı?
Şöyle göstereyim ben. Şöyle yakın bir evet mesafede kalmıştık.
Bu şekilde. Benim daha fazla üzülmeme izin vermediğin için teşekkür ederim.
Yalnız bir şartım var.
Tamam, dinliyorum.
Ona artık Can'ın teknesi demesek, Can ve Sanem'in teknesi diyelim.
Ne diyelim?
Bizim teknemiz.
Bizim teknemiz.
Çok iyi. Serseri.
Can. Deniz'in plaj terliklerini bulamıyorum. Bakar mısın onlara? Ay ayaklarım. Yumuk yumuk. Ayakları çok güzel. Ateş, yıldız. Bilmiyorum topunuza. Cancım ilgilenir misin biraz lütfen çok iyi. Anneciğim nereye çıkardıysanız onu işte niye üstüme geliyorsunuz bu kadar? Babanız ilgilenmek için.
Ay ben çok çabuk mu yumuşadım acaba? Hayır. Niye öyle olsun ki? Sonuçta kendini affettirmeye çalıştı. Yiğit konusunda da çok haklıydı. Hiç boşuna bahane arama yine. Ne yaptın, ne ettin, attın kendini Can Divit'in kollarına. Sana burada bir şey sormadı ki şu an. Senin fikrin benim umurumda bile değil. Git buradan, git.
Yalnız var ya, sırf benim şu enfes kokan menemenim için bile benimle barışılırdı. Ha.
Omlet yapsan demek ki takla atacağım.
Çok acayip bir şey oldu.
Hadi görelim bakalım. Çok güzel kokuyor.
İlkin izninle ben sana vermek istiyorum.
Tamam.
Can Bey, Sanem, Aziz Bey nerede? Can Bey, Sanem. Ne yapıyorsunuz burada baş başa? Kahvaltı ediyorsunuz. Günün ilk öğünü önemli. Yemek lazım. Karnınız aç tabii şimdi. Kahvaltı. Yoksa siz yoksa tekrar siz. Ha?
CC.
Efendim?
Sana bir sır verelim mi?
Hayır. Sakın, sakın öyle bir şey yapmayalım. Afiyet olsun. Hayır, hayır. Sanem hayır dedim.
Bir avaz da çıkacak.
Sır falan yok dedim, hayır.
Buna ne tepki vermek lazım bilemedim. Biz de atlayalım ara ara ama ya. Atlamak lazım, hiç atlamıyoruz.
Ha, Can Bey, Sanem tekstilden geleceklermiş. Bir saat sonra toplantıdayız, tamam mı? Sus!
Bildiğimiz tekstil mi?
Evet Can Bey, bildiğimiz tekstil. Bir saat sonra. Sus artık.
CC bir sır verseydim ya. Sır vereyim mi?
Daha burada mısınız? Olmaz, olmaz, böyle olmaz. Yani büyük eksiklerimiz var. Kahve çeşitlerimiz yeterli değil bir kere.
E battı o zaman bu ajans.
Siz çay içtiğiniz için çok umurunuzda olmayabilir ama bir ajansta, bir reklam ajansında bütün kahveler olmalı. Yani frappuccino'su, espressosu efendim bin bir türlü böyle çekirdek olmalı. O çekirdeğin içinden seçmeliyim ben. Yani müşteri gelse dese karamelli bir frappuccino istiyorum dese veremeyecek miyiz? Böyle ajans olmaz, böyle olacaksa batsın.
CC biz o battığımız kara günde de karamelimiz eksikti. O yüzden batmıştık değil mi?
Can Bey.
Ceci tamam. Organizasyonel olarak öyle o kadar çeşit bulundurmamıza imkan yok. Ama şöyle bir fikrim var. Bulut organik kahve yetiştiriyordu hatırlarsan. Tamam, onu kullanırsınız. Konsepte uygun. Tamam.
Güzel, bravo Deren Hanım, olur.
Evet arkadaşlar, biraz profesyonel düşünelim. Öncelikle sapa bir yerdeyiz. Yön levhaları yapmamız lazım ve onları yerleştirmemiz lazım ki bizi bulabilsinler, değil mi?
Ha vallahi mı? Evet. Sapa bir yerdeyiz. Ben şu anda hazır görüyorum bu yönoklarını. Biz yönoklarını yaptırmıştık değil mi? Yaptırmıştık tabela olarak. İndi tabela.
Koş. Evet arkadaşlar, bu şirketler bugüne kadar onlar için yapılan kampanyaları niye beğenmemişler? Neden rahatsızlık duymuşlar? Bunların çalışmasını yapıp onların karşısına daha güçlü çıkalım.
Doğru söylüyorsunuz. Çok haklısınız Aziz Bey.
Doğru söylüyorsunuz Aziz Bey.
Aziz Bey. We are back baby. We are back. Baby. Kusura bakmayın size de böyle baby dedim ama cildiniz de bebek gibi. <laughs> Kremlerden mi kullanıyorsunuz?
Baby. Bak yetişemeyeceğiz ama bir sürü iş var CC. Bir an önce buranın yaşayan bir ofis haline gelmesi lazım. Hadi.
Tabii Deren Hanım.
Hadi.
Hadi.
Hadi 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 çabuk.
Muzo tabela.